Siz nereden duydunuz peki?
Jale söylemişti bir ara.
Ha zaten başından beri.
Biliyordum evet ama kimseye söylemedim tabii. Ben Yağmur'a gerekli olan parayı bulacağım. Ama siz de bir daha bu işlere bulaşmayacaksınız.
Yok hayır olmaz hocam. Yani böyle bir şey kabul edemeyiz biz. Ben zaten bir şeyler düşündüm onun için.
Hı, ne düşündün?
Diyorum ki şey yapsak, böyle kermes gibi bir şey yapsak. Ya da açık arttırma olabilir. Sonrasında da konferans salonunda bir sinema filmi gösterimi yaparız falan. Hı? Yani izin verir misiniz böyle bir şey?
Bana değil bunu mu? Ha. Bana soracaksın tabii. Ee, tamam ben bir düşüneyim haber veririm.
Tamam, teşekkür ederim.
Harikasın tatlım. Bir işini göreyim. Evet. Ürünü göster bize, kuyruğunu göster.
Anne, inşallah beni seçerler.
Canım benim, seni seçseler bile bu bir seferlik bir şey biliyorsun değil mi?
Ya olsun. Ben çok eğleniyorum, çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Melis, tatlım fotoğraflarına bakalım mı?
Tamam, geliyorum şimdi.
Peki, hadi.
Ben çekimden sonra fotoğraflarını D V D'ye yazdırırım, tamam?
Süper olur.
Sonra da üçümüz bir kutlama yaparız, ne dersin?
Buna hiç gerek yok.
Hem fotoğrafların o arada gelmiş olur.
Bence çok daha süper olur.
Melis geliyor musun?
Geliyorum.
Hadi bak bakalım. Sen beni deli mi etmeye çalışıyorsun?
Yo, hayır. Üçümüz bir arada güzel vakit geçirelim istiyorum. Ne var bunda? Üstelik e, kızınla da aramızın iyi olmasını istiyorum. Hepsi bu.
Ama ben istemiyorum. İstemeyeceğim. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman böyle bir şey olmayacak. Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım sen sabır ver bana. Tamam. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Sakin olacağım. Tamam. Sakin olacağım. Geçti. Hepsi geçti. Geçti. Bir daha hiçbir zaman Cem'e boyun eğmeyeceğim. Ne olursa olsun asla onun istediği hiçbir şey yapmayacağım. Asla.
Tamam, tamam. İşte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.